Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Shadow. Bugün Edgar'ı öğreneceğiz arkadaşlar. Sizlere bir Edgar rehber videosu atayım dedim. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi benim Edgar'ım full değil ama 27 ranka kadar getirdim. 30'da bırakacağım. Sonradan fullleyeceğim. Arkadaşlar, ilk önce sizlere neler buradan alınması gerekir onları göstereyim. Arkadaşlar, bunu almayın. Okuyabilirsiniz ama bakın bunu alın. Yani bu kalkan açıyor geçici arkadaşlar. Ne yapalım kalkanı? Zaten Edgar vurduğunda can alıyorsunuz arkadaşlar. Eşyadan süper dolumu seçin. Eğer ki ya abicim bu çok yani para dersiniz, 1500'ü çok görürseniz bunu alın arkadaşlar. Ama ben bunu almanızı tavsiye ederim. Yıldız gücünde arkadaşlar bundan ikisi de çok güzel arkadaşlar. İkisini de alabilirsiniz. Ben bunu alacağım param birikince. Buradan arkadaşlar kalkan alın kesinlikle. Buradan zaten hiper şarjı almak zorundasınız. 1000 kupa yapmak için. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman ben size tüyolar vereyim, haritalar vereyim. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmada bu hep haritayı analiz edin. Edgar için uygun mu uygun mu? Mesela bu uygun arkadaşlar. Savaş topu bu da uygun arkadaşlar. Sıradan. Elmas kapmaca uygun sayılır. Sayılır arkadaşlar. Ama hesaplaşmada oynamazınız <laughs> arkadaşlar Türkçeyi unuttum. Oynamanızı tercih etmiyorum. Sıcak bölge var. Tabii ki oynayabilirsiniz burada da. Zaten burada hep oynayabilirsiniz. Tabii bazı haritalarda. Yani burada da hangi haritayı verirse ona göre oynamak zorundasınız. Neyse. Arkadaşlar şimdi o zaman ben size bir ufak bir oynayış göstereyim arkadaşlar. Oynaya bastık. Arkadaşlar burada bilmeniz gereken küpe dalmak. Mesela tank karakterlere yaklaşmamanız gerekiyor. Örnek olarak Bull, Rosa, Frank gibi tank karakterlere yaklaşırsanız naneyi yersiniz arkadaşlar. Ve ben Mortis'e şimdi yaklaşmak istemiyorum. Çünkü yük kıracağım. Gördüğünüz gibi yükümü kırdım arkadaşlar. Bir gölge olarak yine iş başındayım. Ultinizi dalmak yerine, agresif kullanmak yerine akıllıca kullanmalısınız. Bu Edgar'da en iyi örnek arkadaşlar. Bunu yaparsanız net 1000 kupaya kasarsınız. Ben zaten şu anda 1000 kupaya kasıyorum. O yüzden de bu videoyu atmak istedim. Mesela bakın o Edgar'a yaklaşmayın. Birinci kural. Ve bir Edgar'la dost olmayın arkadaşlar. Çünkü ne yapacağı belli olmaz.
Aha. Son anda kurtuldum. Arkadaşlar amacınız birinci olmak olmasın. İlk dörde girmek olsun. İlk dörde giremezseniz yani biraz kupanız düşer. 800 kupalardasınız. Çok düşer. Ben bunun üstüne atlayayım mı bilmiyorum. Atladım. Evet, ilk dörde girdim arkadaşlar. Kafam rahat. Oğlum ben ne yaptım arkadaşlar? Yanlışlıkla oto bastım. Oto basmayın arkadaşlar ya. Çok önemli bu. Ultide oto basmayın. Yani parmağınızla basmayın. Çok önemli bir şey bu ya. Bakın kesin buralarda var. Şu çalılara bakmayın. Aa, ultiyi boşa bastım. Akıllıca basın diyorum. Aa bakın bu adam iyi oynuyor. 30 rank şeyi var. Yani tüm savaşçılarını 30 rank yapmış. Oğlum gelsene. Miko kesin bizi alacak arkadaşlar. Çünkü Miko'lar alır genelde. Biz de şu anda dalga geçiyor. Büyük ihtimalle. Çünkü istese aynen alırdı zaten. İkinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
This is so lame.
Bakın bu şekilde. Arkadaşlar benle birlikte oynamak isterseniz ID'm bu. Beraber oynayabiliriz yani. Sıkıntı değil. Arkadaşlar 100 abonede bir kulüp açacağım. Şu anda ben böyle rastgele bir kulüpteyim. Öyle bir kulüp açacağım ki çok iyi olacak arkadaşlar. Ben burada YouTuber'ları yenmiştim. Gösterebilirsem. Bir tane YouTuber vardı, onu yenmiştim arkadaşlar. Ama SS'ini koyarım ekrana büyük ihtimal arkadaşlar. Öyle bir YouTuber yenmiştim. Neyse şu anda göremedim herhalde. Neyse arkadaşlar. Başka tüyolarım. Ha bir de Crow'a yaklaşmayın arkadaşlar. Zehir veriyor, çok kötü. Yani bu mesela buna yaklaşmayın. Buna dikkatli yaklaşın. Buna hele hiç yaklaşmayın. Buna yaklaşırsanız GG. Buna da biraz yaklaşmayın. Dikkatli olun bunda. Hele buna yaklaşırsanız içinizden geçer arkadaşlar. Ali çok güçlü bir karakter. Hele fullse var ya. Arkadaşlar içinize dışınıza girer. Vallahi yok eder. Bununla kapışabilirsiniz tabii ki de. Fang fullse dikkatli olun.
Arkadaşlar, böyleydi yani. Neyse arkadaşlar, daha da söylemeye bir şey kalmadı. O zaman kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde büyümeye çalışıyorum. O zaman görüşürüz. İyi oyunlar sizlere.